Merhaba, ben Kaptan Birol Baydar.
Ben Emine Baydar.
Eşim. Benim eskiden beri, çocukluktan beri hayalim e, Türkiye sahillerini gezmekti. Eşim de yurt dışını zaten görmeyi çok istiyor. O yüzden Türkiye'yi dolaştıktan sonra, güzel sahillerini gezdikten sonra kıyı kıyı giderekten Avrupa'dan e, okyanusa kadar ulaşmak, Cebelitarık Boğazı'na kadar ulaşmak. Böyle bir niyetimiz var. Tabii bunu yaparken de hani bir yelkenli tekne değil, e, yelkenli olsaydı o zaman böyle bir belgesele kalkışmazdık. Çünkü zaten daha önce yelkenliyle okyanus bile geçildi. Fakat gezi teknesiyle bunu yapan kimse olmadı. Ve ben bunu Türk yapımı, Türk imalatı bir tekneyle bunun çok rahat bir şekilde yapılabileceğini göstermek istiyorum. Bu aynı zamanda bizim Türk denizcilerine de ilham kaynağı olacaktır. Ve bunu yaparken de açıkçası şimdi insanların aklına şey girebilir. Ya evet işte nasıl diyeyim, adamlarda para var işte altlarında kim bilir işte nasıl cihazlar vardır, ekipmanlar vardır, şudur budur vesaire. Öyle değil arkadaşlar. Yani e, ben uzak yol gemi kaptanıyım. E, çeyrek asır fazladır bu sektörün içerisindeyim. E, ve bu yolculuk sırasında denizcilik bilgisiyle eskiden nasıl ahşap teknelerde işte nasıl diyeyim astronomik seyirdir vesaire e, kullanılarak ilkel metotlarla nasıl gidiliyorsa bir benzerini yansıtacağım. Amacım bu ve bu sayede işte radarı olmadan, ne bileyim işte bilmem şusu busu olmadan nasıl bu yola çıkacağınızı, neler yapacağınızı, nelerle karşılaşabileceğinizi, hangi zorluklarla karşılaştığınızda ne gibi tedbirler alıp ne gibi önlemler alabileceğinizi falan göstermek istiyorum. Bu sayede de e, bakalım yani Allah izin verirse böylesi bir niyetimiz var. Buradaki işte avantaj nedir? Benim uzak yol gemi kaptanı oluşum. Eşimin de sağlıkçı olması, hemşiredir kendisi. Ve e, denizde mesela bizim gemilerde, büyük gemilerde şeydir, e, ameliyat yapmaya yetecek ekipman vardır. Çünkü denizin ortasında demir yığının üzerindesin, yüksek risk ortamında. Fakat biz e, bir gezi teknesinde olacağız ama tabii ki bu gezi teknesinde olmamız bizim kazalardan, belalardan yalıtık olduğumuz anlamına gelmez. Başımıza her türlü şey gelebilir. Bu durumda da işte e, eşimin e, bilgi ve deneyimi, birikimi e, ikisi birleşmiş olacak ve bu sayede bunun harmanıyla neler yapmanız gerektiğini de aktarmış olacağız. Vallahi gazamız mübarek olsun. Böyle bir yola çıktık.
Hayırlı olsun. İnşallah sağlıkla hayırlı olsun.
Evet. <laughs>